Berat neredesin?
Buradayım.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle <laughs> Minecraft oynuyoruz.
Biz önceden ben altı tane bir şey topladık. Çok da değil ama ya.
Ben dört tane toplamışım galiba.
Ben altı tane odun topladım.
Berat ben ilerleyemiyorum.
Nasıl ilerliyorsun işte.
Var mı? <laughs> Dur şu ağaç. Ağacı toplayayım.
Şuradaki ağacı iyi, iyi kurutamamışsın.
Siz birleştirdiniz mi?
Kuruttum.
Kıymığına kadar yapacağım. Bak ben nasıl kırıyorum bak.
Papuz.
Ee, şuradan alayım.
Bak gel gel maden buldum gel.
Nerede? Dur ya biraz bağırma.
Beni takip et.
Tamam geliyorum. <laughs> Kulağım sarılıyor yani burada. Lan git gidemiyorum ben, basıyorum.
Gel bak şurada kömürü görüyor musun bak.
Nerede kömür var?
Bak şurada şurada beni takip et.
Sus ya. Of bağırma. <laughs> Nasıl gidiyorum ben, zıplayamıyorum.
Bak şu tepeye çık. Tepeye çık.
Basıyorum gitmiyor. <laughs> Ha ha. <laughs>
Ya. Bizim bir de taş kazmaya ihtiyacımız var. Taş kazma olmadan niyeyse kıramıyoruz.
Berat gelemiyorum ben, bekle beni.
Gel.
Berat düştüm.
Veya sen orada bekle. Ben şu, sen koyun koyun öldür. Bak şurada koyun var.
Yok ben öldüremem ya.
Ya elinle vurup vurup öldüreceksin işte.
Ya Berat düşüyorum ben. <laughs>
Ya gelmeyeceğiz zaten. Ben burada kırırım bunları.
Tamam sen al gel onları. Berat.
Şu crafting table'dan bunları şey yapmam.
Ya ben ilerleyemiyorum.
Ya ilerle işte.
Bilgisayarda daha kolay.
İlerle.
Her şey ilerliyor.
İlerlemenin çok zorluğu var sanki ya.
Nasıl tutuyoruz koyunu? Ay.
Elinle vu- ba- bas bas bas. Ha öldürüyorsun işte.
Allah.
Ya niye odun koydun?
Kırmızı oldu.
Niye odun koyuyorsun? Aa bak şimdi ben bal şey yaptım.
Bana saldırır mı? Öldü.
Saldırmaz o.
Öldü.
Onun yününü al oradan.
Öldü.
Yün var.
Aldın mı? Aldın mı?
Yünün üstüne gitsen
Evet.
Öldüğü yerdeyim şu anda. Bir şey yok. Çiçek aldım, çiçek aldım.
öldüğü yerde misin?
<laughs>
Onu öldürdün mü sen şimdi?
Evet öldürdüm, yok oldu.
Ha bak şurada yün var.
Onun içinden yün çıkmadı.
Galiba o mu yün?
Ha o işte üstüne gelmiş. Sen elinle almıyorsun onu. Zaten sen onu öldürdün mü o senin üstüne gelir.
İnek yakalayayım mı? Saldırır mı?
Ya saldırmaz. Saldırırsa tek şey ne söyleyeyim mi saldıran?
Ney?
Gece o, gece olan creeper, zombi, dev örümcek bunlar falan saldırır sana.
Aa!
Hı.
Bir de iskelet okçu var.
Biliyorum onları Berat. Ben Tuğkan'da izlemiştim.
İşte bir tek onlar saldırır. Belki aslan maslan da gelip öldürebilir.
Lan.
Yani bu gerçekçi bir oyunmuş gibi düşün. Oo, madende çıktıkça çıkıyor, çıktıkça çıkıyor lan.
Neredesin? Seni göremiyorum.
O az önceki madendeyim.
Ha gördüm gördüm. Bak bak şurada.
Görüyorum bak.
<laughs> Beni.
Sen bak orada bir tane daha koyun var. Ha pardon, koyun değilmiş. Adı batasıcaymış.
Töbe töbe.
Adı batsın işte.
Domuz mu?
Aha.
Ne?
Domuz öldürmeni öldürme ha.
Neden?
Haram.
Ya <laughs> oyala, oyala değil.
İnek öldür oradan, inek öldür. Ha, domuzu öldürme, haram.
Ya ben bir ilerlemeyi bir öğrenebilsem gideceğim.
Ya orada şey yok mu işte?
Ya.
Ama sen işi. Bir dakika tut şunu sen.
Hayır dur sen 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 gitsene.
Dur dur onu büyüteceğim o ilerleme şeyini.
Ha büyült. Şey yapamadım.
Gerçi ilk başta böyle küçülüyordu bu. Şuradan. Şu ayarlara gir. Reklam çıktı.
Reklamı geç. Reklam geç.
Şimdi şu ayarlar.
YouTube'dasın.
Tamam. Çık al. Seninki de büyüdü, al.
Saat kaç? on iki otuz iki. Oh sonunda be lan. Hayat varmış. Küçücük şeyle. Basıyorum basıyorum olmuyor. Ben de diyorum niye ilerleyemiyorum.
Ben vallahi kömür cennetiyim. yirmi bir tane falan kömür buldum.
Lan bu kaçıyor.
Kaçar işte, senden korkuyor. Mecbursun öyle öldürmeye.
Öldü öldü. Öldürdüm.
Tamam, etini al oynayın.
Aldım. Yanına geleyim mi? Bu sefer gelebilirim. Yardıma gelirim.
Gelme gelme.
Neden?
Bitirdim zaten ben buradaki işi.
Ben ne yapayım?
Sen koyun öldürmeye devam et.
Ba- aa, keçi buldum bir tane.
Aa, pembe koyun.
Oha burada, burada bir şey buldum Berat.
Pembe koyun buldum.
Berat.
Gel gel.
Berat yanıma gel çabuk. Bir yere düştüm. Bayağı derin bir yer, böyle mağara gibi.
Lan maden, madende misin? <gasps> Gece oluyor. Çık çabuk oradan, çıkman lazım.
Berat, Berat, Berat.
Creeper falan gelir patlatır seni.
Berat.
Pembe koyun buldum.
<laughs> Çıkamıyorum.
Koyun cennetindeyiz.
<laughs> Çıkamıyorum. Kaldım burada. Berat gel.
Elinde toprak falan varsa onun, onunla çıkmaya çalış.
Dur.
Ben hemen uyuyorum sana, sana eyvallah. Sen ölürsen ben karışmam. Son bir tane koyun öldürdün mü? Bir tane pembe koyun buldum ha.
Berat. Saçma sapan yerlere gidiyorum ben. Allah'ım yardım et.
Çabuk çabuk çabuk. Crafting table'ım yok.
Berat. Berat neredesin?
Sen orada bekle.
Berat düştüm ben. Sen beni bulamazsın. <laughs> Ay, düşüyorum.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Şu an uyudum ben.
Neredesin? Ben, ben de uyuyacağım. Nasıl uyuyorsun lan?
Senin kaç tane şeyin var? Senin yatağın yok, ölümsüzsün.
Ben sen...
Neyse ben şu an uyuyorum.
Berat beni kurtar! Berat!
Sen iki dakika dayanmaya çalış.
Öleceğim. Berat kendime yuva yapıyorum ben.
Tam yerin altına girsen.
Allah'ım ne olsun.
Yanımda inek falan dolaşıyor. Bak böyle uyuyacaksın. Üç tane koyun öldürecektin.
İki tane öldürdüm. Bir tane inek, bir tane keçi.
Ya Allah. Allah, iskeleton falan geliyor.
Berat ya sus, korkutma.
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Sende de yatak olması lazım. Ben de uyuyamıyorum senin yüzüne.
Oh ben kendimi...
Ya sen, sana da koyun öldürmemiz lazım. Çabuk.
Berat akşam oldu. Berat gidemiyorum ben. Birisi tutuyor mu beni?
Sen orada biraz dayan, ben sana bir şeyler alıyorum. Senin kaç tane yünün var?
Ya anasını ya. Of ağlayacağım. Sıçarım.
Senin kaç tane yünün var senin?
Tövbe. <laughs> İki tane mi üç tane mi ne, ne bileyim ben. Berat öldürecekler.
Lan orada yazıyor işte onun altında.
Berat beni öldürecekler.
Minecraft oynuyoruz. Hem
Berat, Berat gözlüklü bir şey geliyor.
Burada oynayacaksınız, aşağı in güneş.
onlardan kaç, tamam mı? Onlar seni öldürür. Şu an ben senin yüzüne ben öleceğim.
Berat bir sürü geliyor. Berat.
Senin yüzüne ben öleceğim.
<laughs> Berat bir sürü geliyor. Allah. Allah'ım yardım et.
İlk başta biz koyun öldürmek.
Berat. Oha. Oha bir sürüler. Berat.
Neredesin? Neredesin? O az önceki çukurda mı?
Hayır hayır hayır. Ben dağa kaçtım.
Ya bu beni öldürecek. Bu beni öldürecek. Ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Sen neredesin?
Neredesin sen?
Zombi var. Ya niye akşam oldu ya?
Ya senin yüzüne.
Ne yaptın?
İlk başta koyun öldürseydin olmayacaktı bunların hepsi.
Ya dur bekle ya. Of.
Şu an sen neredesin onu belirleyeceğiz.
Berat birisi geldi. Bu kim? Berat. Berat gidiyor.
Öldür o kimse. O her kimse öldür onu.
Allah. Berat ben gidiyorum. <laughs> Dur ya. Berat.
Ölüyorum ben senin yüzüne öleceğim.
Berat ben. Ya ben ölüyorum ben.
Tamam bırak öl. Aa gel yanıma gel.
Aa Berat.
Gel gel gel. Kaç.
Aa Berat.
Yanıma gel. Şu dağa kaç.
<laughs> Kaçıyorum.
Dağa kaç gel. Ben üç tane şey buldum sana, şimdi yatak vereceğim.
Aa.
Hepimiz uyuyacağız.
Berat.
Ölmekten kurtulacağız.
Berat çıkamıyorum. Anasını.
Çık çık.
Berat.
Lan ölüyorsun. Sen şuraya kaç tamam, sen şuraya kaç.
Ben mi? Berat arkamda bir şey var. Berat. Berat önüme geç. Aa! Öldüm. Öldüm.
Öldün. O zaman ben de ölüyorum dur. Oo Enderman.
<laughs>
İlk defa Enderman görüyorum. Baksana şurada. Bak Enderman'e bak. Bak bak bak. Enderman, gıcık Enderman'e bak. Aa! O nasıl Enderman? Neyse ben de öldüm.
Öldün mü?
Hı hı, şuna bas.
Nereye basacağız? Res Respawn mu?
Heh, yeniden başladık. O az önceki öldüğüm yeri bulmam lazım benim.
Berat önüme. Abba, be, a, ben geri yürüyorum. Be, oha! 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 Berat arkan arkan kaçıyorum ben şu an. Sen neredesin?
Seni göremiyorum ben şu an.
Berat. Berat ben böyle bütün gün gidebilirim.
Nasıl? Ne, ne aldın ki?
Kaçıyorum. Of.
Bana ne lazım söyleyeyim? Yatak lazım.
Suya atlıyorum.
Sen koyun öldür. Sen suya mı atlıyorsun?
Evet.
O en derin çukurdaki suya mı?
Bilmiyorum Bora nereyse. <laughs> Arkamdalar arkamda. Berat en iyisi bak ne yapalım biliyor musun?
Gene gördüm. Eşyalarımı buldum sanırım.
Berat. <clears throat> Şey yapınca ne yapalım biliyor musun? Sabah olunca direkt bir tane ev yapalım. Tamam mı?
Sabah olmaz ki böyle giderse.
Ciddi misin? Niye?
Hı hı.
Niye?
Sen çok iyi bilirsin. Ya bir tane madene düştüm ya.
Niye lan?
Öleceğiz ya. Öl tamam bırak. Ben öldüm. Sen de öl.
Boğularak öleyim. Oha ya. Ya ben ya sabah olsun tekrar.
Tekrar sabah yapamıyorsun işte.
İkiniz ölüyorsunuz.
Öldüm. Nereye basayım?
Hiçbir yere basma.
Berat ben o ya doğduğum yere bak lan ya.
Veya çık o zaman. Çık direkt çık. Başka şeye girelim.
Dur öleyim. Geç geç. Main menü.
Hı hı.
Ya kulağım sarıldı. Kapat onu ya.
Kapanmıyor. Ben ne yapayım?
<laughs> Sesini kız.
Ah, ses kısma yeri buldum.
Şimdi nereye basacaktık?
Tamam. Sen bekle.
Survival game.
Çık.
Adımı değiştirmiyorum.
Oraya girdin ya. Sen geç. Gir sen. Sabah mı?
Oh. Evet tekrar başladık ya. Berat hemen ev hemen ev yapıyoruz.
Ben de geldim yanına.
Hemen.
Hayır ne evi? Deli misin? Hemen ne yapmalıyız söyleyeyim mi? Hemen.
Bir tane Berat çimlerden en azından bir ev yapalım da evimiz olsun Berat.
Hayır hayır. Onunla oyalanma oyalanma. Gel sen şimdi. Bak şu kaktüslere de değme. Na, aa, koyun koyun öldür bak. Sen ağaç kır ben koyun öldüreyim.
Ee, ben...
Ölürüz işte böyle.
Ya anasını ya. Berat. Ben ne yapayım? Ağaç mı kırayım?
Koyun öldür. Ay ağaç kır aynen.
Ördek var yanımda.
Onu da öldürebilirsin.
Aa minikler, bir sürüler.
O minikler mi?
Keçiler, inekler falan, ördek. Oha. Ördeğin üstünden geçtim.
Geçebilirsin. Ne var ki?
Hop. Toplayayım bunları. <clears throat>
Ben şurada şeker kamışı gördüm. Onu almaya gidiyorum. Sen neredesin? Kaybolma ha.
Ben şu an e, ağaç ağaç şeyi topluyorum.
Ağaç mı topluyorsun?
Hı hı.
Ha, sudaki ördeği mi gördün sen?
Yok. Daha karada da var.
Ben o geldiğimiz karşıya geliyorum.
Hani daha geçen gün doğduğumuz yere geldim ben.
Oraya gelmedin.
Oradayım.
Neredesin?
Ağaç topluyorum ben. Ev yapalım hemen. Ağaçlarla, tamam mı?
Gördüm bak. Bak bak şuradasın. Çok uzaktasın benden. Çok, niye çok uzağa gidiyorsun?
Ağaç vardı orada. Bağırma bana lan. Seni döverim.
Ya şuradaki <laughs> koyun. Aa bir tane daha ko- koyun buldum.
Sen full koyun falan topla.
altı tane toplamam lazım.
Benim canım neden azaldı?
altı tane koyun. Ben sana vurdum az önce, sinir ettin beni.
Salak. Niye vurdun?
Aa iki tane koyun buldum.
Berat şimdi akşam olur. Ben akşamdan korkuyorum ya.
Üç tane buldum.
Mal mal gibi geçiyor.
Çok çok hızlı olmaz ya.
Of.
Çok ağaç toplama, sen de koyun topla biraz. Ben şu an bir sürü koyun topluyorum.
İlk bir ev yapayım da Berat ben. E- ev olursa iyi olur.
Hayır hayır, yatak yaparsak iki dakika sürmez. Ne güzel yaşarız. Ay ben çıkıyordum az kalsın.
Oyundan mı çıkıyordun?
Hı hı. Çıkmadım ama. Korkma. Tek başıma kalmadım.
<laughs> Salak.
Sen korkuyorsun o yüzden dedim.
Hayır korkmuyorum ben. Sadece yani sinirlerim bozuluyor ben.
Tamam. İki tane şey yün bu, koyun öldürmemiz lazım. İki tane koyun öldürürsek hayatta kalacağız.
Sen öldür bana verirsin.
Tamam ben sana yatak veririm.
Ben şu an ağaç ağaç topluyorum bol bol.
Gel gel yanıma gel. Ne kadar ağacın var? Altında yazıyor bak.
Aa, şu an altı on.
Artık kırma kırma.
Ay Berat ödüm patladı salak. <laughs> Önüme geldi.
Kaç tane var dur. on bir tane tamam yeterli gel. Koyun öldürme lazım.
Şimdi şuraya ev yapalım. Bak burası çok güzel.
Bana şey verebilir misin? Odun nereden veriliyor biliyor.
Ben yapıyorum.
Odun ver bana. Ev yapma.
Ya Berat ev yapalım.
Sen şey yap öncelikle. Ben alayım toprağı.
Berat.
Al toprak.
Ya.
Sen bana şey ver şey. Odun ver odun.
Odun bu mu? Beyaz odun mu?
Fark etmez, ver bir tane.
<laughs> Ay pardon. <laughs>
Lan böyle mi verilir? Ver, sen ver bir dakika telefonu. Telefonu ver telefonu. Ben alacağım onu.
Hayır.
Aha ben aldım.
Ya ben ev yapıyorum Berat ya. Senin kafana uyup da saçma sapan bir şey yapmam ben.
Yo ne saçma sapan bir şeyi. Bak ayrılıcı mı sen?
Hayır ayrılmayacağım. Ev yapalım diyorum ben sana ya.
Ev yapma yapma.
Ya.
Direkt ortalığa yaptın mı zaten ki kimse gelip öldüremez bizi. Sen oynamayı unutmuşsun herhalde. Gerçi sen hiç oynamıyorsun.
Oynadım ki ben bunu. Kaç kez oynadım hem de. Tuğkan'da da izledim.
Sana neler öğretti? Ya iki tane şey koyun öldür koyun.
Ev yaptı onlar hemen. Ev yaptı. Senin gibi gezmediler. dört beş kişi oynadılar onlar. Ev yaptılar.
Lan ne?
İki kişilik bir ev yapacağım şimdi ben. Toplayıp.
Ya ne iki kişilik evi?
Berat senin kafana uyarsak yaşamayız. Hep ölürüz.
Lan aa koyun buldum. Bir tane koyun buldum.
Ya Berat sen bizi öldüreceksin.
Güneşleninsene. Tamam güneşlenin hadi aşağıya. Burası soğuk.
Burası soğuk değil.
Anne kocukamız var.
Sus sus ya.
Tamam.
Sesiniz sesiniz bir yere geliyor.
Sizin ne işiniz yok burada, gelin.
Aynen siz gidin çocuklar. Bizi izliyorlar boş boş çocuk.
Anne sana dışarıda oynayalım mı?
Gelin gelin.
Abi tabletini verin abi.
Ya yapma şunu yapma. Niye yapıyorsun?
Ya Berat yapma ya. Ya Berat bizi öldürecekler. Ya lütfen sen karışma, ben ev yapacağım.
Bir tane sen koyun bul tamam mı?
Sen karışma bana, tamam mı? Ben yapayım.
Tamam o zaman kim ölüyor kim ölmüyor görürüz ha.
Bye.
Salak her şeyimi almış. Yaz. Vallahi malım ya. <laughs> Nereye yapmışım?
Bir tane koyun yap almam lazım.
Acıkacağım az sonra galiba.
Bana ağaç versene.
Veremem, git al. Ya Berat. Ya alma Berat orayı.
<laughs> Ama çok iyi.
Ya Berat alma.
<laughs>
<laughs>
Gel lan kapışmak istiyor musun?
Hayır Berat ya gitme, ev yapacağım.
Gel lan.
Ya Berat ya. Ya Berat ya.
Kaçarım ben de. <laughs> Seni öldürürüm bak.
Ya nasıl? Ya Berat. Şimdi biz bak ekibiz, şimdi ev yapıyoruz buraya.
Şu an ben yaşayabilirim. Sen bir tane şey yün koyun bulabilirsen şey yatak yapmamız lazım.
Ya sıçarım ya bunun ayarına. Of. Şuraya koyuyorum, şuraya gidiyor ya anasını ya.
Anasını mı kay kaydırmaya çalışıyorum?
Oh sonunda. O açığı kapatabildim.
Oh dört tane odun. Üç oldu.
Şuraya yatarım işte. Sabah kalktığımda da yemek toplarım. Sonra evimi büyütmeye çalışırım işte.
Öyle yaparsan çok uzun süre olur ha.
Ne yapayım Berat?
Ya bir tanecik koyun bile mi yok lan? Lan ya bir tanecik bir tanecik. Sana yün şey yatak yapamam belki. Ben yaptım şu an.
Bir şey diyeceğim. Ben böyle bu e, her yeri dört köşeyle şey yapsam beni bulu- görürler mi? Üstten, üstü kapatamıyorum.
Üstü kapatmasan da Üstü çok ama o duvarı biraz uzun ya. İki tane yapmaman lazım. Üç kat yapman lazım o zaman.
Tamam, üç kat yapıyorum.
Odunlar. Lan yün mü o gördüğüm? Beyaz beyaz şey. <gasps> Gece oluyor.
Ciddi misin? Yok lan.
Ha pardon. Biraz karar. Lan gece mi oluyor? Bir de yavaş yavaş kararmaya başlıyor benim telefon.
Yok, benimki kararmıyor.
Oh. Ya bir kararıyor kararıyor. Senin
Berat. Aynen. Berat, ben hemen ev, evimi tamamlıyorum.
ben geliyorum.
Ay Berat kararıyor. Ay tamam, sakin oluyorum.
<laughs>
Niye evime girdin lan? <laughs>
Ne bileyim ben. Dur ben şey yapacağım. Sen ölürsün. Sen evi tamamla, ben bir tane yatak yapacağım. Şuradan bir tane şey yapayım. Envanter yaptım. Şuraya koyuyorum bak. Koydum buraya envanteri. Buradan yatak yapayım bir tane. Ya bir tane koyun bulursak ne yapacağız söyle.
Berat bulurlar mı bizi? Bak bakayım eve.
Bir kat daha uzat burayı şöyle.
Şu an bende kalmadı taş. Ay. Ağaç.
Bende kaç tane var söyleyeyim. Bende biraz blok var ama geri vereceksin. on üç tane şey ağaç bloğum var.
O zaman yap yap sen evi yap.
Al sana veriyorum ben. Al verdim.
Sağ ol.
Ben yatıyorum eyvallah.
Ben?
Sen de kal bana ne?
Pislik.
<laughs> Bana vurma, öldürürüm seni.
Ana oha!
Neye baktın lan?
<laughs>
Yere kaz yere. Sen yat. Hah, buradan beni öldüremezler ha.
Salak ben kazdım.
Av, av yapalım.
Ay su falan çıkmasın yerden.
Su çıkmaz korkma. Çok kazmazsan çıkmaz.
Çıkabilir.
Bir tane koyun bulabilir misin sen?
Berat gece oldu gece.
Lan benim yatağımı ver. Yatağımı ver.
Eh.
Yatağım sen, sen de biliyorum.
Ne yat? Aa yere düştüm. Neredeyim? Aa yatak bendeymiş pardon.
Buradasın. Yatağını ver. Lan yatağımı ver.
<laughs> Allah. Yatağı nasıl yaptın?
Lan yarım blok mu oldu yatağım?
Görmüyorum ben hiçbir yer.
Hı?
<laughs> Berat ben neredeyim? Ölmüyorum inşallah. Niye canım yarım benim? Berat yatağını ben sana vereceğim. <laughs>
Lan bu yatak kırılmıyor.
Berat yatak sende mi? Bende değil mi? <laughs>
Sen... Lan niye bana vuruyorsun?
Ya, ya, önümden çekilsen.
Şuraya koy yatağı.
Koyamıyorum. Nasıl koyuyoruz?
Bir dakika. Şimdi koy.
Nasıl koyuyoruz?
Üstüne bas şuraya. İki blok şey yapman lazım. Ya senin yapacağın iş ya.
Ay,
Ya ben yatağımı ver, çıldırtma beni.
Ya öldüreceğim beni, dur. Ya nasıl verildiğini bilmiyorum Allah'ım ya. Ya pardon, kusura bakma yanlışlıkla.
Vurmadın ki. Üç canım vardı. Ben biz öleceğiz ya. Öleceğiz aynen.
Ya Berat, ben sana yatağı nasıl veriyorum?
Bak şöyle buradasın ya. Şöyle bak basılı tut. Şimdi bana verdin bak yatağı.
Tamam sen al ya. Of.
Bende mi yatak? Aynı. Bir daha bizi sinir etme. Benim yatağım bu.
Pislik ya.
Seni
Ya yapma yapma. Of.
seni kurtarım derken kendimi öldüreceğim.
Ha, sabah olmuyor niye?
Ben dışarı çıktım. Ananı!
Ne oldu?
Ay, örümcekler var. Size, sana çok korkunç bir haberim var. Ne söyleyeyim? Örümcekler düz duvara tırmanabiliyor.
Ne yapacağız?
Şimdi buraya evimizin içine girebilir.
Berat önüme düştü. Berat!
Öldür onu, öldür.
Berat öldü ya.
Öldür onu, öldür ya.
Öldüm ya. Anasını ya. Of.
Öldür onu, öldür.
Berat evimiz nerede Berat?
Öldür. Ö
Aa! Ya sıçarım ya.
Senin eşyanı aldım. Aa!
Ya.
Sende ne eşyalar varmış be?
Salak hepsi senin de. <laughs> Ya Berat evimiz nerede? Berat gelemiyorum. Berat bir sürü zombi var. Anasını birisi vurdu lan. Oha o Berat seni gördüm. Oha! Oha!
Gel gel bak zıplıyorum bak. Çilliye pom pom. <laughs> Baba zıplıyorum bak. <laughs> Geliyorum yardıma kardeşim.
Berat.
Gelsinler de öldürsünler bizi. <laughs> Bende blok yok ha. Bende blok yok cidden. Lan oradan gelirler gelirler. Oradan şaka yaptım. Al blok var. Beş tane verim.
Berat sen o şurayı kapat hele.
Bloğumu sana verdim işte. Çamur bloku verdim. Çamur verdim bak.
Nasıl veriyorum ben sen, sen bana bir öğret onu bence.
Lan verdim az önce. İki canım var ya. Bence ben de öleyim.
Git öl de gel. <laughs> Git öl de gel.
<laughs>
Ya salak örümcek geldi. Birbirimizi öldürmesek daha iyi olur. <laughs> Değil mi?
Bir tane koyun bulabilirsek tamam. Gel seninle dışarıya çıkalım. Bir tane koyun bulursak günümüz doğacak.
Ay pardon. Sen git öl, ben seni öldüreyim mi?
Lan bir canım kaldı. Bir canım.
Berat yapma, ben de öleceğim. Git öl de gel.
Öldürdü manyakları. Lan o kadar bir sürü eşyam vardı.
Ee, tamam ben de şu an merak etme, veririm geri. Lan nasıl geldin geri buraya?
Eşyamı ver. Eşyamı ver.
Berat ya beni öldüreceksin şimdi, ben geri gelemiyorum, geri zekalı. Yemek ver lan bana.
Bak şurada benim şeyim kalmış. Eşyam orada kalmış. Gel. Gelin bu çocuklarım gel gel gel. Ana ben kapatma orayı. <laughs> <laughs> Malzeme yok. Bir de çamur var. Aa koydum geri. Benim şuradaki yünümü niye buraya koyuyorsun? Bu benim yünüm. Bu çamur değil. Bunu unutma. Anam.
Ya çok karanlık, ben bir bok göremiyorum.
<laughs> Ben sanki görüyorum.
Ya canım da ikiye düştü gerizekalı Berat. Salak.
Sinir ettin beni.
Ya daha vuruyor ya.
Sen de öldür.
Geri gelemiyorum. Sen nasıl burada doğabildin?
Sen de öldür.
Sen nasıl geri burada doğabildin?
Bilmiyorum.
Ben de burada doğayım. Ta uzaktan doğuyorum. Ya öldürdün gerizekalı mal.
Ya tam sen demiş lan. Hadi ben.
Ya Berat ya. <coughs>
Ananı.
Ya of Berat ya, neredesin?
O az önceki evimiz gözükür zaten.
Ya ortalık zombi dolu, bana vuracak biri. Sıçıyorum. Ya Berat ya of, ben seninle bir bok oynamam bir daha. Zombi dolu etraf.
Canını azdı ne yapayım ben?
Aa!
Aa o patlar evimizden uzaklaş.
Berat! Berat! Berat!
Lan gelme. Ben de yardım ediyorum hadi. Gel çabuk içeri gir, içeri gir. Kaç kaç kaç. İçeri gir.
Kapattım kapattım.
Ben şu an bizi öldürür o.
Oh.
Şuradan zıplayıp zıplayıp öldürür o bizi. Bu iskeletler zıplar öldürür bizi. Aa! Sabah oluyor.
Ciddi misin?
Biraz kırmızı oluyor hava.
Oh! Oh Berat. Oh, oh sonunda Allah'ım ya Rabbim şükür.
Bir tane şey bulalım dedim ben sana.
Alacağım.
Yatak bulsaydık ikimiz birden uyur kazanırdık oyunu.
Berat bir...
Onlar yanıyor şimdi korkma. O, öldü onlar. Bak ateş ateş yanacaklar şimdi bu inek şabanlar.
Tamam ben o zaman e...
Aa geliyor geliyor.
Neredesin? Aa, niye açıyorsun mal? Mal niye açıyorsun gerizekalı?
<laughs>
Oh öldü. Aa! Aa! Berat niye açıyorsun? Berat niye açıyorsun gerizekalı? Berat ya! Berat ya! <laughs> Ya Berat ya! Küserim seninle bir daha oyun falan oynamam ya. Niye açıyorsun gerizekalı?
Lan ne verin bir.
Ya aynı sabah oldu, şerefsizler yanmamış. Vurma bana.
Yanıyor bekle bekle.
Lan gitmiyor bunlar peşimde. Oha bir şey atıyorlar.
Ana!
Berat ya niye sabah olduğunu böyle oldu?
Anam gece mi oluyor? Suyun içine gir, suyun içine.
Yandılar yandılar.
Yanıyorlar mı? Sudan uzaklaş yanıyorlarsa. Şu şerefsiz zombiyi öldürüyorum ben. Şerefsiz. Gel lan. Lan bak ben ya- yakınındayım, bana bir şey yapmıyor. Öldü.
İnek toplayayım ben.
İnek toplama işte. Creeper.
Keçi yok keçi.
Bak Creeper'ı patlatacağım. Gel gel. Creeper'ı patlatak mı? Patlatayım bak.
Keçi yok. Keçi nerede?
Gel Creeper patla patla.
Patladı. Bana şey ver.
Bir dakika bekle. YouTube videosu kapanışı yapacağım.
Şu inek.
Arkadaşlar diğer videomuz çekeceğiz şimdi, sonra e, yükleriz. Şimdilik görüşürüz.